Şimdi bu önermemi, yani en önemlisi iç tecrübedir önermemi belli noktalara bağlayacağım. Bunun da işte felsefeyle başlayan ve sosyal bilimlerin farklı dallarına kadar giden mevzu üzerinden kanıtlamaya çalışacağım. Neden böyle dediğimi şimdi açıklayacağım tabii ki. Şimdi iç tecrübenin en önemli alanlarından birisi aslında felsefeyle başlar. Yani öyle denilebilir belki. Yani bunu bir alan olarak değil de en azından disiplin olarak sonradan tanımlamalarla ortaya çıktığını bilebiliyoruz. Bu zaten kökensel olarak bir anlatma amacım yok tabii ki de. Ama en azından içsel tecrübenin ya da tecrübenin teknik olarak anlatımının başladığı yer olarak söyleyebiliriz bu alan için. Lakin bu alanın şöyle bir sorunu var. Diyelim ki şöyle kaba tabirle masa başından akıl yürütmeyle bütün her şeyi açıklama çabası. Denilebilir mi? Denilebilir. Çok büyük bir hata içerebilir mi bu cümle? Çok büyük bir hata içermez. Çünkü bunun kanıtı da böyle bir genelleştirerek, böyle bir evrenselleştirmeyle, böyle bir akıl yürütmeyle her şeyin açıklanmayacağının ortada olduğudur ve o yüzden de bittiğidir. Yani felsefe diye bir alandan bahsedebilir misiniz şu an? Bugünkü yapılanlar felsefe tarihidir bana göre. Felsefe tarihi de tarihten kendini ayırt eder. Daha çok metin üzerinden işte onun onun karşılaştırması gibi gibi ilerlemeye devam etmektedir. Bu ayrı bir kısım tabii ki. Ama has felsefeden bahsettiğimizde, yani ben şu an bir felsefe yapacak olsam aslında büyük sorunlar ortaya çıkıyor. Bunun sebebi şuradan genele bir anlatım başarılı olmuyor işte. Çünkü işler karışıyor. İşlerin karıştığını da aslında sosyal bilimden faydalanarak söyleyebilirim tabii ki. Bu alanda da belli ayrımlar yapmak zorunda kalıyorum ben. Şahsen tabii ki bu. Şimdi bu antropoloji, psikanaliz, sosyoloji dediğim alanlarla mitoloji, teoloji, tarih gibi ya da coğrafya belki eklenebilir, bilemiyorum. Bu alanlar arasında fark var aslında. Bu alanların belgesel bir teknik üzerinden gittiğini söyleyebiliriz. Sadece kitap üzerinden gittiğini söyleyebiliriz. Burasının da uygulamalı alana girdiğinden bahsetmemiz hasebiyle ayrım yapabiliriz. Yani bunların ikisine de sosyal bilim tam olarak diyemem. Ama birbirlerinden yararlandıkları için mecburen kullanıyoruz tabii ki. Mecburen kullanmak, bir arada da kullanmak zorundasın. Ama mitolojiden yola çıkarak hiçbir şey açıklayamazsın. Tarihten yola çıkarak da hiçbir şey açıklayamazsın. Tarihi de açıklayamazsın. Kendi teknikleri içerisinde büyük bir veri sağlar. Bu yeterli olmaz. Yeterli olmadığı için zaten bu alanlar var. Şimdi mesela antropoloji düşündüğüm zaman ben ilgilenen birisiyim. Yani antropolojiyle ilgileniyordum bir ara. Dersini de almıştım bayağı bir üniversitedeyken falan. Şimdi buradaki okumalarda şöyle bir durumla karşılaşıyorduk. Yani antropoloji dediğim zaman en azından şunu görüyordum yani. Ben bütün insanlığın kökenini, yani toplumun kökenini nasıl açıklayabilirim sorusuyla başlıyordu. Şimdi bu soru sosyolojide de var. O zaman bunda bunun arasında ne fark var? Pozisyonu var. Bunun en temel argümanı biz ilkel kabilelere gidelim. İlkel kabilelerdeki ortak formları modern formlarla birleştirirsek kökeni buluruz kafası var. Ama burada tabii ki gene mitolojiden ayırıyor kendini. Yani mitoloji de öyle sonuç olarak. Yine ilkel dinlere gidiyor, işte bilmem nelere gidiyor. Ya da tarihte de öyle var, teolojide de öyle bir şey var. Ama bunun hepsinden farkı, ben bu ilkel kabilelere gidersem ama şu an yaşayan ilkel kabileler olacak. Yani siz Polinezya'ya gidiyorsunuz mesela. Polinezya'da bir kabilenin içine gidiyorsunuz. Yaşayan bir ilkel kabile. Eski bir ilkel kabile değil. Burada bir fark var işte. Burada belli metotlarla, işte içsel gözlem yoluyla ya da dışsal gözlem yoluyla belli metodik anlayışlarla o toplumun içerisinde o kabileyi gözlemleyip modern toplumla bağlantı kuruyorsun. Yani ortak şeyler buluyorsun. Tamam mı? Bu ortak şeyler de şunu gösterecektir ki işte insanın evrensel kuralları var. Yapısı var. İnsanın evrensel bir doğası var. Şeyini keşfetmeye çalışıyorsun. Bunun en önemli kısmı da deney ve gözlem yoluyla aslında yapmaya çalışıyorsun bunu. Yani insan doğasındaki, toplum doğasındaki o evrensel şeyi deney ve gözlem yoluyla bulmaya çalışıyorsun. Antropolojinin olayı bu. Lakin bu gerçekleşiyor mu? Sonuç alabiliyor musunuz? Ya da bu neye fayda sağlıyor pozisyonu? Böyle bir sürü sıkıntılar ortaya çıkartıyor tabii ki. Ve zaten sürekliliği olan bir bilim olarak da devam etmiyor zaten. Şu an antropoloji hangi konumdadır? Yani. Şimdi antropolojide sizde mesela Size mesela bir karşıtlık ilkesini anlatır yani. İşte egoizmi anlatır aslında bugünkü tabirle. İşte potlaçı, ne bileyim kula ticaretini, her şeyin karşılıklık üzerine kurulu olduğunu ya da minnet ilişkilerin varlığını, borç ilişkilerinin varlığını, kabilelerin, oluşumların varlığını bir şekilde anlatır. İşte Malinowski, Mauss, Strauss falan okursanız görürsünüz. Lakin buradaki en önemli kısım şudur. Bunların anlatımı elbette ki yarar sağlar ama oradaki en önemli tartışma metot tartışmasıdır. Metot tartışması her zaman önemlidir. Çünkü siz bir iddiayla ortaya çıkıyorsunuz. Biz işte insan doğasının yapılarını bulacağız, kurallarını bulacağız. İddiasıyla ortaya çıkıyorsun aslında. Ve bu yapının zamanlar üstü evrensel bir yapısı olduğu, kuralları olduğu, doğası olduğu varsayımıyla yola çıkıyorsunuz, hipoteziyle yola çıkıyorsunuz. Ama karşılaştığınız en önemli sıkıntı gene aslında metodik sıkıntı oluyor. Yani ben bir kabilenin içine gireceğim. Onları sirk gibi mi izleyeceğim? Sirk hayvanı gibi mi? Yoksa içlerine gireceğim ve onlar gibi davranıp onların kültürlerini özümseyip oradan mı bir şeyi yola çıkartacağım? Gibi bir metot kurmak zorunda kalıyorsunuz. Bu metodun işte sorunu şöyle çıkıyor. Yani ben modern bir kafayla kabilenin içine gitmek zorunda olduğum için orayı algılama sistemim nasıl olacak? Mesela ben orada neyi keşfetmiş olabileceğim? Gene modern akılla gidiyorum çünkü. Gene modern bir kafayla orayı gözlemleyeceğim. Sonuç olarak böyle bir eleştiri. Yani evrensel doğayı bulma ihtimalim gene burada tıkalı kalıyor aslında. Tamam mı? Yani gene onu araştıran kişinin içsel tecrübesi yoluyla biz bir şeye ulaşmış oluyoruz. Ve bu yüzden de çok güvenilir bir kaynak, veri sağlamamışlar aslında. Tam olarak bir bilimden bahsedemiyoruz gene. Gene buradan dolayı. Bana göre tabii bu başarılı olmayışının altında yatan sebebin de bu olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü aslında çok mantıklı bir alandır ama verdiği sonuç olarak şu anki dünya içerisinde karşılığının olduğunu söyleyemeyiz. Mesela antropolojide böyle sıkıntılar var. Sosyolojide de mesela baktığımızda bu sıkıntıyı yaşayacağız. Buna benzer. Şimdi sosyolojide de böyle bir şey var. Biz işte ya işte makro düzlemde bakacağız. İstatistikler falan üzerinden bir çerçeve çizeceğiz ve bir hipotez kuracağız falan. Ya da hipotezi önce kuracağız, sonra o çerçeveden yola çıkarak hipotezimizi kanıtlamak için bir şeyler yapacağız falan.
Ya da bugünkü bence popüler herhalde. Şu an hala popülerdir. Mikro alanda tartışacağız. Şimdi mikro alandaki tartışmalar şöyle bir kısmı içinde barındırıyor. Biz makroyu araştırdığımızda arada bir sürü şey kaçıyor. Sıkıntısı var. Yani bir anketle toplumu tanımlayamazsınız mesela. Yani o toplumu anketle tanımlayamazsınız. O toplumu ancak mikro alanlara nüfuz ederek, o bütüncül hipotezinizi küçülterek, parçaya inerek, yani bütünden parçaya inerek analiz ederseniz daha verimli sonuçlar alabilirsiniz diye bir hakim anlayış oluşmuştu. Yani ne demeye çalışıyorum? Siz diyelim ki mesela Amişleri araştıracaksınız, tamam mı? Amiş dedi mi o? Yanlış. Ya da romanlar diyelim ya mesela. Romanları araştıracaksınız. Romanları araştırmanız için topyekun romanlardan değil de diyeceksiniz mesela Çanakkale'de Roman mahallesinde bir araştırma yapacağım. İşte araştırmamın hipotezi şu. İşte romanları toplumdan dışlamanın sebebi işte fizikseldir mesela. Sallıyorum şu an. Bir hipotez kurdum. Bu fizikseldir işte görünüşü itibariyle falan. Bunu kanıtlamak için Roman mahallesine gideceğim. Bir antropolog gibi gitmeyeceğim aslında tam olarak. Antropolog gibi gitsem aslında roman gibi davranıp o toplum içinde bir süre yaşamam gerekir. Böyle bir şey yapmayacağım. Ben gideceğim, işte elimde görüşme metotları olacak. Görüşme soruları falan. Kişilerle konuşacağım. Kaydı alacağım. Daha bilimsel olması için falan. Bu kayıtları kaynağa sunacağım. Ve oradan yola çıkarak hem hipotezimi genişleteceğim hem de şeyimi anlatacağım şeyi genişleteceğim falan. Şimdi buradaki sorun şu. Bunlar buraya kadar güzel. Ha, güzel metot şeyleri anlatıyorsun tek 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 tek. Ben şimdi bunları diyelim ki veri olarak kullanacağım. Mikro bir araştırma sonucu olarak. Veri olarak kullanırken bu Roman mahallesi bir ay sonra gene değişecek. Ya da şartlar değişecek. Diğer sene değişecek. Toplumda kırılmalar olacak. İşte seçimler oluyor biliyorsun. Ekonomik kırılmalar oluyor falan. Aldığın sonuçlar ertesi sene işe yaramayacak aslında. Birçok sosyolojik araştırmanın artık işe yaramıyor olması gibi. Yani devamlı bir araştırma yapman lazım falan. Böyle bana göre her hafta. Hatta böyle bile yapsan o parçadan bir bütün sonuç çıkartmanın imkansızlığına doğru gidiyorsun yani. Çok hep parça parça takılıyorsun.
Elimizde bütüncül bir sonuç yok. Romanlar hakkında diyelim. Bütüncül bir sonuç yok. Zaten insanlar hakkında bütüncül bir sonuç yok. Böyle bir sorun çıkıyor. İşte demeye çalıştığım aslında genel eleştiri bu. Bu parçalara indirgenmiş. Bana göre parçalara indirgenmiş. Bu çalışma sistemi de bizi bütünden, yani felsefenin bütününden uzaklaştırsa da, göya daha bilimsel veriler sunsa da aslında hiçbir şey sunmamış da oluyor. Tamam mı? Bence bunu görmek lazım. Yani şundan bir türlü çıkabileceğimizi sanmıyorum. Burada bile. Burada çıkma ihtimalimiz oluyor ama parçaların içinde boğuluyorsun. Kaosun içinde kalıyorsun. Hadi romanları araştırdın. İşsizleri araştır. İşte işçileri araştır. Mavi yakalıları araştır falan. Nereye kadar araştıracağım mesela? Bu birinci soru. Onları bir araya nasıl getireceğim? Diyelim ki ortak akıl ürünü olsun. İşte herkes araştırsın. Böyle bir kurgu yapalım. Bunu bir araya kim getirecek? Felsefeci getirebilir belki. Yani oradan ortak bir sonuç çıkmayacaksa ne yapmamız gerekecek diye bir sorun ortaya çıkar. O zaman nasıl yaşayacağız yani? O zaman nasıl bütün hala varlığını devam ettirebiliyor? Bütün var hala. Her ne kadar parçalı olarak işte göya herkesin fikri farklı, herkesin yaşam tarzı farklı ama bir bütün var. İşte bir devlet altında toplanabiliyoruz. Bir ulus altında toplanabiliyoruz hala. Bir kimlik altında toplanabiliyoruz. İşte ben diyorum ki mesela bir beylik söz yapıyorum. Diyorum ki mesela sevgi en temel şeydir. Birçok kitle bunun etrafında toplanabiliyor. Yani bir bütün var, onun etrafında toplanabiliyoruz hala. Ama buradan baktığında öyle olmuyor. Buradan baktığında da çok beylik oluyor. Aslında sorun burada bana göre. Yani burada kalıyoruz. Burada mevzu bitiyor. Öyle bir durum var tabii ki. Bu arada tabii ki bu alanları boş falan öyle bir şey demiyorum yani. Oraya getirmeye çalışmıyorum yani. Gereksiz falan öyle bir şey değil. Bu sadece benim kullandığım şu önermeyi kanıtlamak için örnekler. O kadar. O kadar. Sadece o kadar. Bunların arasında nadide bir alan vardır ki psikanaliz bana göre bir bilim değildir tam olarak. Çünkü aslında bilinç dışı diye bir alan varsa eğer, ilk çıktığı dönemden itibaren düşünürsek tabii ki. Şimdi bu bilinç dışı neden bilimsel değildir? Bir yeri yoktur. Yani bilimsel yeri yoktur. Kanıtlayabileceğim bir yer yoktur. Bilinç dışında bir toposu yok, bir mekanı yok. Tamam mı? Hipotezinizi üstünüze koyacağınız bir mekan yok. Çok muğlak bir alandır. Kurgu bile diyebilirsin. Şey bile diyebilirsin. Hurafe bile diyebilirsin. Bilimsel bir hurafedir de diyebilirsin ki denilmiş falan. Bu alanın amacı aslında şeydir yani. Felsefenin Ruh anlayışını zihnin içine sokup zihinden yola çıkarak o ruhun karanlık tarafını ortaya çıkartma yöntemleri bulmak. Tamam. Ruhun karanlık yönünün, yani ruhun kendisini aslında bilinç dışına sokar gibi yani tam olarak demiyorum. Yani ruhun görünen kısmını bulmaya çalışıyor. Görünmeyen kısmına müdahale etmiyor yani psikenin. Tamam mı? Öyle bir görünmeyen kısım var diyor aslında gene. Böyle dile gelebilecek ama gelmemiş kısmını. Ve kendini o şekilde felsefeden ayırır mesela yani. O bilinç tartışmaları, özellikle felsefedeki bilinç tartışmalarına noktayı bile koyar hatta yani. Bir kere bilincin altında görünmeyen bir yer var diyecek ve bilinci aslında belki ikiye ayıracak yani. Burada başka bir alan daha var ve bu alanı bize her durumda da kapsar aslında ama içinde olmayarak, dışında olarak falan gibi böyle bir felsefi anlatımla. Bunun da tek kanıtı işte konuşmalardır, işte dil sürçmeleridir falan. Kişinin anlattığı hikayelerden birleşimlerdir, fetişlerdir falan. Lakin burada da mevzuyu götüren şey gene iç tecrübedir. Yani siz psikanalizcinin yorumlarına bağımlısınız gene. Yani analizan vardır mesela. Analiz. Analiz edilen kişi yani. Bu analizan analizcinin yorumlarına bağımlı kalır. Atıyorum ilk yorumcu kimdir diyelim? Freud. Freud'un perspektifine bağlı kalıyorsunuz. Yani onun dünyasına, onun iç tecrübesine bağımlı kalıyorsunuz aslında. İstediğin kadar bilimde mesela. Yani çünkü bilinç dışı diye bir şey atıyor adam ortaya. Bir toposu yok, bir mekanı yok, bir şeyi yok. Her ne kadar kendisini işte ben mitolojiden yararlanırım, hasta tecrübelerinden yararlanırım dese de bu onun gene iç tecrübesi. Tamam mı? Yani ben bunu mesela bilimsel anlatırken şu an ya bilimsel bir üniversite giriş dersi gibi anlatıyorum şu an mesela bunu. Ben bunu anlatırken bile aslında gene iç tecrübeyle anlatıyorum. Bu bende oluşturduğu şeylerle anlatıyorum yani bütüncülü. Şimdi aslında özet olarak demek istediğim bütün parça ilişkisi arasında yöntem zorluklarından kaynaklanan bir sıkıntıyla karşılaşıyoruz. Her ne kadar iddialar büyük olsa bile burada mesela iddialar çok büyüktür sosyal bilimde. Felsefede de zaten büyük olması gerekir. Bütüncül anlatıyorsun. İkisi de bunun ötesine geçemiyor diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Öyle olmasa farklı anlayışlar çıkmazdı zaten. Yani ben işte diyorum ki bence şu düşünür daha haklı. Şu daha haksız falan. Çünkü ben de içsel tecrübeden yola çıkarak konuşuyorum. Onlar da kendi içsel tecrübelerinden yola çıkarak eleştirmişler, bilmem ne yapmışlar falan. Hikaye bana göre buradaki bilimsel denilen yöntemlerde noktalanmıyor. Yani amaç bence böyle yürümüyor bana göre.
İç tecrübe ve kitlesi bağlamında yürüyor bana göre. Burada gidiyor iş. Net olarak böyle söyleyebilirim. Yani burada sen istediğin kadar bilimsel kanıt sun. Ki bana göre işte bir sürü sorun çıkıyor bilimsel dediğiniz zaman. Yani de ki mesela işte ne bileyim Kant'ın ahlak anlayışı çok bilimsel kanıtlar üzerine kuruyor. Adam yani devasa kanıtlıyor falan. Ya ben derim ki yok abi. İşte faydacılar daha haklı çıkabilir. Yani ben o faydacıların kitlesi oluyorum çünkü iç tecrübeden dolayı. Çünkü ben öyle görmüşüm. Tamam. Bu böyle. İşte ne bileyim sosyal bilimde, antropolojide işte ya Mauss çok haklıdır falan. Ya da Malinowski'nin yöntemi çok haklı. Adam kültürün içine giriyor falan. Bu bilmeyecek de kim bilmeyecek dersin. Bana göre yalan mesela. Bu Robinson Crusoe hikayesi gibi derim. Tamam mı? Robinson Crusoe'un Cuma'ya olan hitap şekli. Hatta derim ki ya psikanalizde böyle bir şey yok yani. Bir kere senin objektif dediğin şey kültürün içinde paramparça olan bir şey. Dilin içinde paramparça olan bir şey falan. Yani böyle anlayışlar sen öyle dersin, sen öyle dersin, ben öyle derim. Böyle bir kümeleniriz. Yani iç tecrübe ve kitlesi oluruz. Onu demeye çalışıyorum. Yani birisinin iç tecrübesi ve biz onun kitlesiyiz. Ya sistem böyle ilerlemiyor mu abi? Yani birisi bir söz söylüyor. Onun kitlesi oluşuyor hemen. Ya o sözün kanıtı ne? Adam demiş ki mesela işte hayatta en önemli şey üzerine çabaladığım bir şeyi kimseye söylememektir demiş. Altına bir kitlesi toplanmış. Aa doğru diyor, doğru diyor, doğru diyor falan. O kişiler de o iç tecrübeden bir fayda görmüş yani. Biliyor mesela. Ama bir kanıtımız yok abi. Bence öyle değil falan. Tamam. Ben onun kitlesi olmuyorum ama onun kitlesi oluyor. O sözün kitleleri oluyor. Ya burada şey bileceğiz. Bunlar bir şey bilmiyor. Bunlar çok iyi biliyor falan gibi mi ayırt edeceğiz? Bence böyle ayırt etmenin bir faydası yok zaten. Buranın da kibrinin bir faydası yok. Kibrinden kastım şu. Buradakiler kibirli demiyorum tabii ki. Bu şeyin anlayışın kibirinden bahsediyorum. Hani en doğru şey işte bilimle bulunur. E, akıl yürütmeyle bulunur gibi bir anlayış. Tam biraz böyle iyi ifade etmemiş olabilirim de. Ya ben de o şeyin içine düşüyorum yani tabii ki. Ama yapacak bir şey yok. Yani şunu demeye çalışıyorum. Asıl olan benim yaşadıklarım ve onlardan çıkarttıklarım ve onları dile getirişim.
Ve onun etrafında toplanan kitleler. Tamam. Yani kitle iki kişi de olabilir, üç kişi de olabilir. Fark etmez. Yani. Bence bu bilimler bunu gördükleri için zaten net bir şey sunmuyorlar. Etrafta çok böyle yeni şeyler göremiyorum. Yeni şeyler çok fazla şu şunu demiştir, bu bunu demiştir gibi ilerliyor. Yani bu alan böyle bir sanayi sistemine dönmüş gibi. Böyle devamlı aynı şeyler üretimi gibi dönüyor. Belki buralardan bir şeyler bulup yeni bir şeyler söylenmeye çalışılsa da sıkıntı burada bence. Bu herkesi bitirebilecek bir şey. Asıl olan bana göre budur. Yani en son gördüğüm şey yani ne bileyim bu meditasyon kanalları çok fazla olduğu için bakıyorum kitlelerine falan. Yani devasa kitleleri var. Söylediklerine bakıyorum. Yani şurada en böyle ufak ucuz bir felsefecinin yanına bile yaklaşamaz. O kadar e, az şey söylüyor. Ama devasa kitleleri var. Ve o zaman diyorum ki yani demek ki asıl olan bu iç tecrübenin dışarıya yansıtılıp kitlesinin bulunması gibi bir pozisyon. Yani istediğiniz kadar hakikati de söylemiş olun. Fark etmez. Yani böyle bir durum var. Bu durum e, bende tek sonuç olarak buna yönlendiriyor yani. Şu an benim yaptığım gibi ben de sonuç olarak iç tecrübemi paylaşıyorum. Ki en sağlıklısının da bu olduğunu düşünürüm. Ama bu iç tecrübenin kalitesini belirleyecek şey de ne kadar şeyle uğraştığınızla alakalı, ne kadar genişletebilirsiniz. Yani dünyanızı ne kadar fazla dünyaya çıkartırsanız mevzu genişliyor zaten. Bunu söylemeye gerek yok herhalde. Ve o halde zaten iç tecrübe daha kompakt bir şekilde birçok şeyi anlatan şekilde ortaya çıkıyor. Yani o yüzden bunun da tabii ki genişlemesi için hepsine ihtiyaç var tabii ki. Ona da bir şey demiyorum. Buraya yazmadığım bir sürü şey var tabii ki bunlar. Bir örnek sadece. Böyle.